Soruda kalmıştık. Aşağıdakilerden hangisinde namazın birleştirilmesi konusunda ittifak vardır? Namaz kılmak Allah'ın kullarından istediği en önemli ibadettir. Her koşulda vaktinde kılınması dinimizin önemli üzerinde durduğu bir konudur. Peygamberimizin çeşitli mazeretleri sebebiyle bazen namazları birleştirdiği olmuştur. Fakihler birbirini takip eden iki namazın ikisinden birinin vaktinde birlikte ve peş peşe kılınmasına namazın cemi adını vermişlerdir. Cem yapabilmek için belli şartlar aramışlardır. Fakihler hangisinde ittifak etmişlerdir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman hastalık, şiddet, tabiat olayları, yaşlılık, Arafat ve Müzdelife'de vakfe, meşguliyet. Arafat ve Müzdelife'de vakfe yaparken namazların birleştirilmesi biliyorsunuz Arafat'ta neyle kılınıyordu? Cemi takdim ile. Yani öğle ve ikindi namazının öğle vaktinde kılınmasına biz cemi takdim diyoruz. Müzdelife'de akşam ile yatsı namazlarının yatsı namazı vaktinde birleştirilerek kılınmasına biz ne diyoruz? Cemi tehir diyoruz. Yani alimler bunda görüş birliğine varmışlardır ama diğerleri mesela Hanefiler sadece Arafat ve Müzdelife'de namazlar cem edilir diyorlar. Diğer şıklardaki olan mazeretleri ise Hanefi mezhebi arkadaşlar kabul etmiyor ama diğer mezheplerde bu şartlar olması durumunda namazlar cem edilebiliyor. Evet, bu durumda namazı bozmadan telafi etmesi için aşağıdakilerden hangisini yapması gerekir? Cemaate namaz kıldıran bir imam iftitah tekbirini alıp kıyam ve kıraatten sonra rükû etmeden secdeye varmıştır. Ne yaparsa kurtarır diyor. A. Birinci secdede rükû etmediğini hatırlarsa hemen ayağa kalkar, rükû yapar ve tekrar secdeye gider. Namazı bozulmuştur, tekrar kılması gerekir. Değil, telafi etme durumu var. İkinci secdede hatırlarsa yine kalkar, rükû yapar ve secdeye gider. Bu da değil arkadaşlar. Hiçbir şey yapmaz, namazına devam eder. Bu da olmaz. Çünkü namazı bir şekilde kurtarması lazım. Sehiv secdesi yapar. Sehiv secdesi yapar ama hangi durumda? Yani birinci secdede rükû etmediğini hatırlarsa hemen ayağa kalkar, rükû yapar ve tekrar secdeye gider. Bu şekilde arkadaşlar kurtarır. Ama farzı geciktirdiğinden dolayı namazın sonunda ne yapar? Sehiv secdesi yapar. Yani mesela şu A ve E birleşmiş olması gerekirdi. Ama burada arkadaşlar cevabımız A şıkkı, tamam mı? Yani tek başına sehiv secdesi yapsa olmaz ama işte mesela birinci rekatın secdesinde hatırladığı zaman ne oluyor? Tekrar ayağa kalkıp o şekilde devam edebiliyor. Yani o rükû yapıp daha sonra iki secdeyi ard arda yapabiliyor.
Cevap A mı hocam?
Efendim?
Doğru cevap A'da mı?
Evet, cevabımız Adana.
Bir saniye. Dördüncü soruyu geçeceğiz. Dördüncü soruda şöyle arkadaşlar okuyayım da hani burada <clears throat> iki şık da doğru verilmiş. Ben okumayacaktım ama gene de okuyayım. Size hem açıklamış olalım. Ahmet, Mehmet, Mustafa ve Enes cemaatte namaz kılmak için camiye giderler. Ahmet ve Mehmet'in abdesti olduğu için hemen imama uyarlar. Şimdi bunlar normalde şu an müdrik, tamam mı? Ahmet ve Mehmet. Mustafa ve Enes abdest aldıktan sonra imamı ancak birinci rekatın rükûndan sonra uyabilmişlerdir. Mustafa ve Enes ne oldu? Mesbuk oldu. Dördüncü rekata kalkarken Ahmet abdesti bozulduğu için namazdan çıkmak zorunda kalmıştır. Ahmet ne oldu burada? Lahik oldu. Değil mi? Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Ahmet müdriktir. Doğru. İlk başta müdrikti ama daha sonra lahik oldu. O yüzden bu yanlış. Mehmet müdriktir. Bakalım. Mehmet devam etmişti sonuna kadar. Yani Mustafa ve Enes sonradan gelmişti. Mehmet devam etmişti. Mehmet müdrik. Mustafa mesbuktur. Mustafa sonradan katıldığı için evet doğru mesbuk. Ahmet lahiktir. Şimdi bu da doğru değil mi arkadaşlar? Bu da doğru. Enes müdriktir. İşte yanlış olan bu değil mi? Enes müdrik değil. Çünkü Enes sonradan katıldığı için yani birinci rekatın rükûndan sonra yetiştiği için arkadaşlar Enes müdrik değil mesbuk olacak. Yani buradaki cevabımız E şıkkı. Peygamber Efendimiz 5 vakit namaz dışında Allah'a yaklaşmak için nafile birçok namaz kılmıştır. Bunlardan bir tanesi de güneşin doğması üzerinden takriben 45-50 dakika geçmesinden sonra zeval vaktine kadar olan sürede 2, 4, 8 veya 12 rekat namaz kılmıştır. Bu namazın adını soruyor arkadaşlar. Bu namazda ne olacak? Kuşluk namazı, yani diğer adıyla duha namazı olacak arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. İfsat edilen nafile namazın kazasının hükmü arkadaşlar Hanefilere göre nedir? Hanefilere göre vaciptir. Mesela Şafii mezhebinde nedir arkadaşlar? Eğer bir kimse işte nafile namaz kılarken bozarsa onu tekrar iade etmesi gerekmez. Veya bir kimse nafile bir oruç tutuyorsa onu bozduğu zaman iade etmesi Şafilerde gerekmez. Ama Hanefilerde oruçta mesela kişi nafile oruç tutuyor. Herhangi bir sebeple bozdu. Onu iade etmesi arkadaşlar nedir? Vaciptir. Mesela oruçla alakalı söylemişken Şafilerde kefaret biliyorsunuz sadece cinsel ilişkide oluyor. Yani Şafilerde, Şafi mezhebinde olan bir kişi Ramazan ayında bilerek yiyip içmiş olsa bile sadece kazası gerekir. Kefaret gerekmez.
Hanefilere göre namazın altı şartı vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Yani baktığımız zaman zamm-ı sure okumak diyor değil mi arkadaşlar? Yani yoksa hadesten, necasetten, vakit, niyet bunların hepsi namazın şartlarındandır arkadaşlar. Yani burada C şıkkı. 8. Yukarıda verilen hangi vakitlerde hiçbir namaz kılınamaz? Şuruk vakti, istiva vakti ve gurup vakti. Yani güneşin doğma, güneşin tepede ve güneşin batma vakti. Yalnız sabah namazını kıldıktan sonra arkadaşlar güneş doğuncaya kadar nedir? Güneş doğuncaya kadar nafile namaz kılınmaz ama kişi isterse kaza namazı kılabilir. Tamam, güneş diyelim ki mesela 6.50'de doğuyor, 6.45'e kadar ne yapabilir? O kişi nafile namaz değil de kaza namazı kılabilir. O yüzden burada 1, 2, 3 olacak. Yani B şıkkı olacak. Evet, 9. Hanefilere göre aşağıdakilerden hangisi namazın vaciplerinden değildir? Zamm-ı sure okumak, kıraatı ilk iki rekatta yapmak, tekbir ile başlamak. İlk üçü arkadaşlar vacip. Secdede alın ile birlikte burnu da yere koymak. Bu da arkadaşlar vacip. Ama sadece alnın koyması biliyorsunuz farz. Burnun yere konması ise arkadaşlar vaciptir. Ama alınla beraber burnun konması dediği için bu da vacip oluyor arkadaşlar. Sübhaneke duasını okumak ise arkadaşlar nedir? Sünnettir. Hangisi vacip değildir, vacip değildir dediği için D şıkkı olacak. 10. Tabloda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Revatip sünnet, 5 vakitte beraber kılınan düzenli sünnet doğru. Müekket sünnet Peygamber Efendimizin ara ara yaptığı sünnet değil arkadaşlar. O gayri müekket olacak. Yani mesela buradaki müekket yanlış verilmiş. Regaib sünnet düzensiz 5 vakit dışında kılınan, Allah'a yaklaşmak için kılınan namazlar doğru. Gayri müekket sünnet Peygamber Efendimizin devamlı yaptığı sünnetler. Yani bu müekket ve gayri müekket yer değiştirecek. Burada ikisi nedir arkadaşlar? Yanlış verilmiştir. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne olacak? Müekket ve gayri müekket yani E şıkkı olacak. Yukarıda verilen maddelerden hangisi namazın mekruhları içerisinde yer almaz? Abdesti sıkışık olduğu halde namaz kılmak mekruhtur. Namazda verilen selamı el veya baş işareti ile almak mekruh. Yönü kıbleden çevirmek. Şimdi şu diğerini okuyalım. Elbise, vücut veya namaz mahallinde namazın geçerliliğine engel olmayacak miktarda necaset bulunduğu halde namaz kılmak. Yani o bunun ayarı neydi arkadaşlar? El ayası sıvı veya katılarda 3,5 gram ve daha fazlası namazın sıhhatine engeldi. Ama bu miktarlardan az olduğu halde o ortamda namaz kılınan yerde olursa o şekilde namaz kılmak mekruhtur.
Yönü kıbleden çevirmek ise mekruh değil arkadaşlar, namazı direkt bozar. Ama yönü kıbleden çevirmek derken göğüsü kıbleden çevirmek olarak anlayacaksınız, tamam mı? Yani göğüs tarafını, yani insan göğüsüyle eğer sağa sola döner de kıbleden saparsa o zaman nedir? Namazı bozulur. Tekrar iade etmesi gerekir. Ama onun belli bir derece açısı vardı. Şu kadar açıya kadar olanlar namaza zarar vermezdi. Kaç dereceydi o? Hatırlayan var mı? Hatırlamıyor musunuz? Kaç dereceye kadar?
45 derecelik aç.
Kaç?
45 derece diye hatırlıyorum da.
Evet, aynen 45 dereceye kadar olan sapmalar değil mi arkadaşlar? Namaza zarar vermiyor. Diğerini okuyalım. Dişlerin arasında kalmış yutulması namazın bozmayacak miktarda yiyecek kırıntısını bozmak, bu da mekruh ama eğer nohut tanesi büyüklüğünde ve daha fazla olursa o zaman namazı bozar arkadaşlar. 12. Teşrik tekbirleri ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bayramın birinci günü başlar, dördüncü günü biter. İşte bu yanlış. Neden? Çünkü Arife günü başlar ve bayramın dördüncü günü ikindi namazına yani 23 vakit devam eder. Hükmü vaciptir, doğru. Maliki mezhebine göre menduptur, doğru. Teşrik günlerinde kazaya kalan namazlar yine o günlerde kaza edilirse teşrik tekbirlerinde kaza etmek gerekir. Yani teşrik tekbirlerinde biz Arife günü başladık ya. Diyelim ki mesela bayram birinci günü ikindi namazını kılmadın veya akşam namazını kılmadın. Bayramın üçüncü günü onu kaza edeceğin zaman gene teşrik günlerinde devam ettiği için kaza namazının arkasından teşrik tekbirlerinde söylemiş olman gerekiyor. Şafii ve Hanbeli mezhebine göre sünnettir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Hangisi yanlıştır dediği için A şıkkı olacak. Öğrencilerden hangisi yanlış bilgi vermiştir? Dersinde vitir namazını öğretecek olan Ayşe Hoca önce öğrencilerinden bu namaz ile ilgili bildiklerini söylemelerini istemiştir. Elif diyor ki Ebu Hanife vitir namazının vacip olduğunu söylemiştir. Doğru. Son rekatta zamm-ı sureden sonra rükudan önce kunut duası okunur. Doğru. İmam Malik'e göre iki rekat olarak da kılınabilir. İşte yanlış olan bu arkadaşlar. Neden? Çünkü İmam Malik'e göre iki rekat değil bir rekat olarak da kılınabilir. Tamam mı? 3 veya bir rekat olarak İmam Malik'e göre kılınabilir. Mert diyor ki müstakil bir namaz olduğu için kaza edilmesi gerekir. Doğru. Tek başına kılınan bir namazdır. Cemaate kılınması sadece Ramazan ayına mahsustur arkadaşlar. Bu da doğru. Hangisi yanlıştır dediği için Mustafa'nın verdiği bilgi yanlış. Yani C şıkkı olacak. Şehitlere ait bilgilerden hangisi yanlıştır?
Münafıklar sadece dünya hükümleri bakımından şehit sayılırlar. Doğru. Allah yolunda savaşırken aldığı yaradan dolayı o anda değil de sonradan ölen kişiler sadece ahiret bakımından şehit sayılırlar. Doğru. Şehidin çoğulu şühedadır. Allah yolunda, bu da doğru arkadaşlar. Allah yolunda savaşırken öldürülen kişilere hakiki şehit denir. Doğru. Hakiki şehitler için Hanefi mezhebine göre cenaze namazı kılınmadan da defnedilebilir. Hangisi yanlıştır dediği için E şıkkı olacak. Neden? Çünkü biliyorsunuz cenaze namazı kılınır. Ama nedir? Normalde cenaze yıkanması, yani şehit yıkanması. Orada elbiseleriyle defnedilir. Bakın bununla alakalı şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şehitlerin üzerindeki elbisesi kefen yerine geçer. Hanefi mezhebine göre cenaze namazı kılıp öyle defnedilir. Şafi ve Malikilerin çoğunluğuna göre ise arkadaşlar bunların cenaze namazı kılınmadan defnedilir. Ama namazın kılınmayacağı görüşü arkadaşlar şöyle temellendirilir. Yani Şafi ve Malikilere göre şehit arkadaşlar Kur'an'ın ifadesiyle diri sayılır. Diri üzerine namaz kılınmaz diyor. Tamam arkadaşlar? Şafi ve Malikiler. Yani cenaze namazı kılınmaz derken bundan dolayı söylüyor. Unutmayalım. Kur'an'ın ifadesiyle onlar diri sayılır. Dolayısıyla diri üzerine namaz kılınmaz diyor Şafi ve Malikiler. Ve Hazreti Peygamber de Uhud şehitlerinin yıkanmadan ve namazların kılınmadan kanlarıyla defnedilmesini emretmiştir. Tamam mı? Hem yıkanmadan kanlı elbiseleriyle hem de namazları kılınmadan Uhud şehitleri arkadaşlar defnedilmiştir. Bu da ek bilgi olarak burada dursun. Evet. 15. Erzincan'da ikamet eden Gökçe Ramazan ayının başında 15 günden az kalmak niyetiyle İstanbul'a gider. İşlerini hallettikten sonra memleketine döner. Buna göre verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Gökçe'nin asli vatanı artık İstanbul olmuştur. Bu yanlış. Asli vatanı değil. Oraya geçici olarak gidiyor. Asli vatanı gene nedir arkadaşlar? Erzincan'dır. Erzincan Gökçe için vatanı ikamet hükmündedir. Hayır. Asli vatanıdır. Erzincan Gökçe'nin asli vatanı, İstanbul ise Gökçe için vatanı sükna hükmündedir. Evet, 15 günden az kalmaya niyet ettiği için. Namazlarında kısaltma yapmadan kılar. Bu yanlış. Neden? Çünkü eğer Hanefi mezhebine aitse azimettir, ruhsat değildir. Namazlarını kısaltarak kılmak durumundadır. İstanbul'da kılamadığı namazlarını Erzincan'a dönünce Hanefi mezhebine göre 4 rekat olarak kaza eder. Hayır. Eğer yolculukta kazaya kalan namazlar mukim olarak kişi vatanına döndüğü zaman gene seferi olarak kaza eder arkadaşlar. Unutmayalım. Yani buradaki bizim cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacak. Evet. <clears throat> Geldik oruç kısmına. Oruç için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hicretten 1,5 sene sonra Şaban ayının 10. günü farz kılınmıştır. Bu doğru arkadaşlar. İmsak Arapçada kendini tutmak, engellemek anlamına gelir. Bu da doğru. İmsak vakti orucun başlangıcı için kullanılır. Doğru. Gündüz ve gecenin teşekkül etmedi. Mesela kutuplarda arkadaşlar veya kutuplara yakın olan yerlerde nasıl namaz kılacaklar veya nasıl oruç tutacaklar? Kendilerine en yakın bölgeyi baz alarak namaz veya oruçlarını tutacaklar. Yani D şıkkı da doğru. Orucun farz olduğunu bilen ayet Bakara suresi 184 ve 185. ayetlerdir diyor. Bu yanlış. 184, 185 değil, kaç olacak? 183 ve 184 olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu 4, 3 ve bu şuradaki 5 de 4 olacak. 183 ve 184. ayetler olacak. Buradaki cevabımız E şıkkı. Verilen bu bilgiye göre tanım yapılan oruç çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Her ayın 3 günü oruç tutmak ve bunu özellikle her ayın 13, 14 ve 15. günlerinde yapmak müstehap kabul edilmiştir. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Eyyamı bit diyoruz. Tamam mı? Çok uzatmak istemediğim için diğer sorularda vakit kalsın diye biraz bazı sorularda hızlı geçiyorum. Yani genelde diğerleri zaten bildiğimiz şeyler. Az duyduğumuz veya bilemediğimiz şeyler olursa zaten onu ben ekstra bilgi olarak açıklıyorum. Yukarıda verilen bilgiye göre boşluğa gelmesi gereken oruç çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Gün aşırı oruç tutmak, yani bir gün oruç tutup ertesi gün tutmamak Peygamberimiz tarafından Davut orucu olarak ifade edilmiştir. En faziletli oruç Davut'un tuttuğu oruçtur diyor. Yani burada A şıkkı olacak arkadaşlar. Peki visal neydi? Hatırlayan var mı? Visal. Bunu bilmemizde fayda var.
İftar etmeden devam edilen oruç.
Visal, evet. Ha, iftar etmeden diğer günü de birleştirerek oruç tutmaktır. Onu Peygamber Efendimiz doğru bulmuyor. Tamam mı? Yani İslam'da doğru bulunmuyor arkadaşlar. Yukarıda verilen öncülerden hangilerinde Hanefilere göre oruç tutulabilir? Ramazan bayramının sadece birinci günü. Hangilerinde oruç tutulabilir? Burada tutulmaz. Hayız ve nifas halinde tutulmaz. Sadece aşure gününde tutulmaz. Sadece cuma gününde tutulmaz. Ramazan bayramının üçüncü günde tutulabilir. Çünkü sadece yılın 5 günü oruç tutulması tahrimen mekruhtur. Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban bayramı günlerinde arkadaşlar. Buradaki cevabımız E şıkkı.
Her ibadeti olduğu gibi oruç ibadetinde de niyet etmek gerekir. Niyetin vakti için mezhepler farklı vakitleri önemli görmüşlerdir. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hanefilere göre Ramazan orucu ve vakti belirlenmiş adak oruçları için gün batımından başlayıp ertesi günün kuşluk vaktine kadar niyet edilebilir. Doğru. Şafilere göre Ramazan orucu için geceden niyet etmek şarttır. Tam gündüze bırakmamak gerekiyor Şafilerde. Bu da doğru. Malikilere göre niyetin geçerli olması için güneşin batmasından itibaren gecenin son kısmına kadar, yani fecrin doğmasıyla birlikte yapılması gerekir. Bu da doğru. Hanefilere göre öğle vakti girdikten sonra artık hiçbir oruca niyet edilemez. Bu da doğru çünkü yani öğle vaktinin girmesine az bir zaman kalıncaya kadar niyet edilebiliyor. Şafilerde kaza orucu için geceden niyet etmek şart değildir. İşte bu yanlış. Çünkü kaza orucu gibi veya muayyen belli günlerde tutulan oruçlar için veya Ramazan orucu için, değil mi arkadaşlar? Geceden niyet etmek Şafilerde şarttır. Hangisi yanlıştır dediği için E şıkkı olacak. Evet, geldik 6'ya. Niyetle ilgili verilen ayrıntılardan hangisi yanlıştır? Kişi oruç tutup tutmayacağında tereddüt etse niyetlenmiş sayılmaz. Doğru. Ramazan'da Ramazan orucundan başka oruç tutulamayacağı için hangi oruca niyet edilirse edilsin Ramazan orucu yerine geçer. Bu da doğru. Fakihlerin çoğunluğuna göre Ramazan'da tek bir niyet yeterlidir. Bu yanlış. Hepsi arkadaşlar Ramazan'daki oruçların, yani günlerin her biri ayrı ayrı gün, ayrı ayrı ibadet olarak kabul edildiği için hepsini ayrı ayrı niyet etmek gerekir. Hem kefaret hem nafileye niyet edilerek tutulan oruç kefaret orucu yerine geçer. Doğru, çünkü kefaret orucu nafile oruçtan daha önemli olduğu için. Hem kazaya hem de yemin kefaretine niyet edilerek tutulan oruç her ikisi de farz olma açısından eşdeğer olduğu için hiçbirinin yerine geçmez. Nafile olur. Bu da doğru arkadaşlar. Yani hangisi yanlıştır dediği için C şıkkı olacak. Verilen ölçülerden hangileri orucun mekruhları içerisindedir? Bir şeyi tatmak veya çiğnemek. Evet, mekruhtur. Serinlemek maksadıyla bir kişinin yıkanması mekruh. Kan aldırmak ve benzeri durumlar. Yani kişiyi güçsüz bırakacağı düşüncesiyle oruç ayında da kişinin kan vermesi mekruh kabul edilmiştir arkadaşlar. Misvak kullanmak. Şimdi bununla alakalı belki şöyle açıklama yapalım arkadaşlar. Burada bir istisna var. Neden? Oruçlu kimse için arkadaşlar su ile ıslatılmış misvak ve fırça kullanmak İmam Ebu Yusuf'a göre mekruhtur. İmam Ebu Yusuf'a göre. Ama İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre ise oruçlunun su ile ıslatılmış misvak veya fırça kullanmasında hiçbir kerahat yoktur. Ama işte diş macunu, Orada belli bir katkı maddesi olduğundan dolayı o şekilde onları arkadaşlar nedir? Kullanmak mekruhtur. Hatta onlarda mesela elmalı diyor, bilmem ne diyor falan filan. Orada eğer onların tatlarından biri gelirse o da orucu bozar arkadaşlar. Yani burada A şıkkı hepsi ama misvak kullanmayla alakalı olan ayrıntıyı unutmayın. Ebu Yusuf'a göre mekruhtur. İmam-ı Azam ve Ebu Hanife'ye göre mekruh değildir arkadaşlar. 8. Oruç için aşağıda verilen durumlardan hangisinde hem kaza hem de kefaret gerekir? Cinsel ilişkide bulunmak değil mi arkadaşlar? Hem kaza hem de kefaret gerekir. Kusma, unutarak bir şey yiyip içmek, yanlışlıkla bir şey yiyip içmek, çiğ pirinç, hamur gibi meyveleri falan vesaire bunları yemek. Bunlar arkadaşlar nedir? Sadece kaza gerektirir. Yani unutarak bir şey yemek kaza da gerektirmez. Kusma kaza gerektirir veya şu E şıkkındaki maddeleri de yemek arkadaşlar kaza gerektirir. Yanlışlıkla unutarak yiyip içmek hiçbir şekilde zaten oruca zarar vermez. 9'a geçtik. İlaç kullanma ve iğne yaptırmanın hükmüyle ilgili verilen bilgilerden hangileri oruç için yanlıştır? Göz, kulak veya buruna konan ve tamamen tedavi amaçlı ilaç ve damlalar orucu bozmaz. Doğru arkadaşlar. Hap, şurup, pastil gibi şeylerin oruç bozacağında görüş birliği bulunmaktadır. Bu da doğru. Boğaza inecek şekilde bol miktarda su çekmek gibi davranışlar orucu bozmaz. Bu yanlıştır. Yani çünkü boğaza geldiği zaman artık tutamazsın yani. Mideye gitme ihtimali yüksek. Ondan dolayı orucu bozar. Ebu Hanife'ye göre iğne ile vücuda bir şey zerk edilmesi durumunda orucun bozulacağını ileri sürmüştür. Bu da doğru. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre iğne ile vücuda bir ilacın zerk edilmesi durumunda orucun bozulmayacağını söylemişlerdir. Yanlış arkadaşlar, değil mi? Yani bu şekilde iğne yapıldığı zaman orucu arkadaşlar nedir? Bozuyor. Hangisi yanlıştır dediği için arkadaşlar C şıkkı olacak. 10. İtikaf ve hükümleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Fıkıh terimi olarak itikaf bir mescitte ibadet niyetiyle belli kurallara uyarak inzivaya çekilmek demektir. Doğru. Peygamberimiz Medine'ye hicretten sonra her yıl Ramazan ayının son 10 gününde itikafa girmiştir. Doğru. İslam alimleri Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmeyi vacip kabul etmişlerdir. Yanlış arkadaşlar, tamam mı? Çünkü itikafa girmek sünnettir, vacip değildir. Hanefiler itikafı kifai nitelikte müekket sünnet saymışlardır. Doğru. Kadınlar evlerinin bir odasında itikafa girebilirler. Bu da doğru arkadaşlar. Hangisi yanlıştır dediği için C şıkkı olacak. Fidye hükümleriyle ilgili verilenlerden hangisi doğrudur?
Hasta ve yaşlılar tutamadıkları her bir oruç için bir yoksulu doyurabilecekleri gibi bir fakir doyumlu fidyeyi Ramazan'ın başında veya sonunda nakit para veya mal olarak da verebilirler. Arkadaşlar bu şık doğru. B'ye bakalım. Fidyeyi sağlıklarına ödeyemezler ise vasiyet etmeleri gerekmez. Yani şimdi kişinin zaten maddi durumu yoksa bir şekilde ödeyemediyse Allah'tan tövbe istiğfar eder. Ama vasiyet ederse nedir arkadaşlar? Terekenin üçte biri eğer yetiyorsa bu yerine getirilir. Eğer terekenin üçte birini aşıyorsa mirasçılar isterse bunu yerine getirir, isterse yerine getirmez. Tutulamayan oruçların fidyesi sadece bir fakire verilebilir. Bu yanlış. Yani birden fazla fakire dağıtılabilir. Tutulamayan oruçlar için verilen fidye toplu bir şekilde verilemez. Bu da yanlış, verilebilir. Ağır işlerde çalışanlar tutamadıkları oruçlar için fidye verirler. Arkadaşlar bu da yanlış. Neden? Çünkü tam ağır işlerde çalışmak oruç tutmamak için bir mazerettir. Ama daha sonra onlar normal durumlarına geldiği zaman sağlıkları el veriyorsa ne yapmaları lazım? Orucu tutmaları gerekir. Evet. 12. <clears throat> Birinin sağlığında yerine getiremediği oruç borcunun fidye yoluyla telafi edilebilmesi, düşürülmesi anlamına gelen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yani sağlığında bir şekilde oruç tutmamış veya tutamamış. Bunun borcunu onun üzerinden düşürmek ne olarak geçiyor arkadaşlar? İskatı savm. Yani şimdi alimler iskatı savma caizdir derken iskatı salata caiz değildir derler. Çünkü iskatı salat ne? Yani kişinin üzerinden namaz borcunun düşürülmesi demek. Bu İslam'da arkadaşlar yoktur. Daha sonra bazı alimler bunu belki yapılması işte kişinin mağfiretine sebep olabilir düşüncesiyle söylüyorlar. Ama normalde caiz değildir arkadaşlar. Orucun yükümlülük şartlarıyla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Orucun rüknü oruç süresince yeme, içme ve cinsi ilişkiden uzak durmak anlamına gelen imsaktır. Doğru. Niyet Hanefiler dışında diğer mezheplere göre rükün sayılmıştır. Doğru. Orucun vücut sebebi vakittir. Yani Ramazan ayının girmesidir. Değil mi arkadaşlar? Bu da doğru. Oruç ibadeti için yükümlü olabilmenin şartı Müslüman olmaktır. Yani sadece yükümlü olabilme şartı Müslüman olmak değil arkadaşlar, değil mi? Bunun dışında başka şartları da var. İşte akıllı olması, ergenliğe girmiş olması değil mi arkadaşlar? O anda yolcu olmaması, mukim olması, devamlı engeli olan bir hastalığının olmaması vesaire vesaire. Yani bu yükümlü olan şartı Müslüman olmakta değil, burada eksik söylemiş. Hasta ve yolcu olan kişiler isterlerse oruç tutmayabilirler arkadaşlar. Bu da doğru. Hangisi yanlıştır dediği için arkadaşlar burada D şıkkı olacak. Sadece yükümlü olan şartı Müslüman olmak değildir.
Bu görüşü savunan mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bayağı bir çok aşırı yorgunum. Biraz erken bitireceğim. Hakkınızı helal edin. Çünkü kafam çok yerinde değil. Şu an kendimi biraz zorlayarak yapıyorum. Sesimden de anlaşılıyordur. Nezir adak, kişinin yükümlü olmadığı bir ibadeti yapmayı kendisi için yükümlülük haline getirmesidir. Kişi oruç tutmayı adamışsa bu adak orucunu tutması vaciptir. Bu görüşü savunan arkadaşlar mezhep nedir? Hanefi mezhebi. Değil mi? Yani Hanefi mezhebine göre kişi eğer bir şeyi adıyorsa onu tutması vaciptir. Diğer mezheplerde ise arkadaşlar yani bu şey sünnet olur arkadaşlar. Vacip olmaz. Gayri muayyen farz oruçlar içerisinde hangisi bulunmaz? Yani gayri muayyen nedir? Bizim yani mesela bir kefaret yoluyla tutmamız gereken oruçlardır. Mesela kefaret orucu bu kapsama girer. Zihar orucu aynı şekilde. Haçta ihramdayken vaktinden önce tıraş olmak, yanlışlıkla kaza ile adam öldürme. Şimdi arkadaşlar kefaret orucuyla zihar orucunun kefareti aynıdır. Tamam mı arkadaşlar? Neydi? İşte bir köle azat etmek, 60 gün oruç tutmak. Eğer bu da imkan yok ise 60 fakiri doyurmaktı. Ve haçta tıraş olmanın kefaretini arkadaşlar hatırlayacak olursak haçta tıraş olmanın kefareti 3 gün oruç tutmak ya da 6 fakiri doyurmak ya da bir koyun kurban etmektir arkadaşlar, tamam mı? Bizim buradaki Ramazan orucu ise arkadaşlar gayri muayyen farz oruçlar içerisinde girmez. Çünkü ilkten konulmuş azimettir. Yani herkes için geçerli olan bir oruçtur arkadaşlar. Farz olan oruçtur. Çok belli. <laughs> Evet, aynen öyle. Bayağı bir rahatsızım. O yüzden şu an biraz erken bitireceğim. Hatta erken dediğim şu an 8 dakika kalmış zaten. Daha sonra arkadaşlar kaldığımız yerden.